Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam romanının ana kahramanı C'den bahsedeceğim. Ee, babasından kalan büyük bir miras sonucu e, aylak olan C ama kendi deyimiyle zengin değil paralı olan C, roman boyunca bir arayış içinde. Bu arayışı da romanın ilk e, kısmında e, C'nin gördüğü insanları gözlemlemesi sonucu bu olabilir mi acaba? Hayır, bu olamaz ya da şundan dolayı belki olabilir bir ihtimal e, demesinden aslında bu arayış içerisinde olduğunu anlıyoruz. E, çocukluğunda yaşadıklarını unutmaya çalışan ama e, gerçeklerin bir şekilde gün yüzüne çıkmasıyla bunları unutamayan e, C'nin bu gerçekleri doğrudan hatırladığı bazı mekanlar var. Bu mekanlardan biri sinema salonları. E, C'nin bu sinema salonlarında el ele tutuşan, sarılan insanları görmesi, şaşı kadın, e, sinema salonunda bulunan şaşı kadının kendisine teyzesi Zehra'yı hatırlatması e, ve bu hatırlamalardan kaynaklı olarak babasının kadın düşkünlüğünü anımsaması e, aslında bu mekanın e, gerçekten geçmişini, ona geçmişi hatırlattığını gösteriyor. E, annesi küçük yaşta, C küçük yaştayken öldüğü için e, C'ye e, teyzesi Zehra Hanım annelik ediyor. Onu e, kendi çocuğuymuş gibi seviyor ve iyi davranıyor ona. Asla e, yani yeğeniyle olan bir mesafeyi asla koymuyor araya. E, teyzesinin sürekli C'yi okşamasıyla ortaya çıkan bir duygu var ve C e, roman boyunca her kadında bu duyguyu arıyor. Zaten bu duyguyu en e, bulabildiği insan da o sinema salonunda olan şaşı kadın. E, babasının teyzesiyle yaşadığı ilişkiyi öğrenen C, babasının kendine sunduğu bütün imkanları reddediyor. Sema Öser'in e, makalesinde yer verdiği gibi babasına benzemekten çok korkan C, ailesi tarafından verilen ismi reddetmekle, kadınlara duyduğu ilgiden dolayı kendini suçlamakla, hesapsızca para harcamakla ve bir işte çalışmamakla babasına benzemeye başlar aslında, her ne kadar bundan kaçıyor da olsa. E, geçmişiyle karşılaştığı bir, ba- bir başka mekan ise sokaklar. C'nin babasından göremediği sevgiyi başka insanlarda, teyzesinden gördüğü o okşamayı da başka kadınlarda aradığını biliyoruz. Ama bu arayış C'yi insanlardan daha da uzaklaştırıyor. Çünkü kalabalıklar onun tahmin ettiği gibi değil. E, ezberlenmiş davranışlara sahip, e, dertleri olmadığı yüzlerinden belli, hiçbir tasaları yok. E, bir problem yitimine uğramışlar aslında ve toplumda gö- gözlemlediği bu gerçekler C'yi daha da yalnızlaştırıyor ve aradığı gerçek sevgiyi e, düşünemey bulamayacağı e, düşünmeye başlıyor aslında. C'nin aylaklığı yaşama tutunma çabasının simgesidir. Aradığı kişi ise kendisine benzeyen biridir. Ee, ve bu aradığı kişi kendini farklı bir davranışla belli edecek C'ye göre. Bu arayışını da şu cümlelerle ifade ediyor C. Ee, ben toplumdaki değerlerin ikiyüzlülüğünü, sahteliğini, gülünçlüğünü göreli beri gülünç olamayan tek tutamağı arıyorum. Gerçek sevgiyi. Bir kadın, birbirimize yeteceğimiz, benimle birlikte düşünen, duyan, seven bir kadın. Kitapta C üç kadında e, arayışını sürdürüyor. Ayşe, Güler ve B. Güler iyi, Güler'le iyi giden ilişkisi C'nin kafasında e, kurduğu bazı şeylerden dolayı aslında e, bitiyor. Çünkü Güler C'ye göre e, klasik bir evlilik hayali olan üç oda bir salon bir mutfak çocuklarıyla beraber mutlu olabileceği bir aile hayalini kuran biri ve C'nin aradığı kadın bu değil. Çünkü C kendisi gibi farklı olan birini arıyor ve bu yüzden de Güler'le ilişkisine devam ettiremiyor. Ee, önceden ilişkileri olan ama e, sonradan ayrıldıkları Ayşe ile kitabın yaz bölümünde tekrar karşılaşıyor C ve bu karşılaşma sonucu tekrardan ilişkiye başlıyorlar. Hatta aynı evde de yaşıyorlar bir süre ama Ayşe her ne kadar e, böyle bir insan olmadığını da, yani öyle bir insan olmadığı izlenimini de verse e, sonunda evlilikle sonuçlanmayacak bir ilişkiyi Ayşe de sürdüremiyor ve o da C'yi terk ediyor aslında, öyle söyleyebiliriz ki zaten C de Ayşe'nin günlüğünü bulup kendisiyle ilgili neler düşündüğünü okuyor. Ee, B karakteri ise Yusuf Atılgan tarafından kitapta okura C'nin aradığı kadın e, izlenimi verilerek aslında sunuluyor ve e, her ne kadar biz B'nin C için uygun kadın olduğunu düşünsek de bu B, C için uygun kad- doğru kadın da olmayabilir. Çünkü bunu bilmiyoruz, öğrenemiyoruz. Ama B'nin C'ye denk bir kadın olduğunu da aslında B'nin de C gibi farklı düşüncelere sahip olduğundan bir nevi çıkarabiliyoruz. Çünkü o da erkek arkadaşının kendisine duyduğu e, sevgiyi bu kadar basitleştirmesini o da e, B de garip buluyor ki C de aynı şekilde sevmek bu kadar kolay mı diyerek e, bu, bu kadar basit söylenen cümleleri aslında eleştiriyor. Bu buradan hareketle de aslında B'nin belki de C'ye uygun kadın olduğunu düşünüyoruz ama bunu tam bilmiyoruz. E, C'nin gerçek bir ismi olmaması toplumdaki diğer insanlar gibi olmadığının, hiçbir kalıba bağlı kalmadığının göstergesidir. Bir başka e, isimsiz kahraman da aslında Dostoyevski'nin Yer Altından Notlar romanının kahramanı. Ki zaten ben romanı okurken, Aylak Adam'ı okurken sürekli yer altından notlarla bir karşılaştırma içinde okudum. Çünkü oradaki kahraman da sıkıntılar içerisinde insanlarla problemleri var vesaire. E, Aylak Adam'ı okurken aslında e, sürekli yer altından notları da hatırladım diyebilirim.
E, romanın C'nin arayışını hala sürdürürken son bulması, kişinin kendini tam olarak anlayacak kişiyi belki de hiçbir zaman bulamayacağı anlamını taşır. Kişi yaşadığı sürece daima bir şeylerin eksikliğini hissedip bunun için kaygılanacaktır. Romanda zaten C'nin e, arayış hala arayış içinde olmasıyla bitiyor ki bu da e, az önce okuduğum gibi e, insanın e, her zaman arayışını sürdüreceğini de gösteriyor ya da aradığı kişiyi belki de hiçbir zaman bulamayacağını gösteriyor. Benim roman kahramanım bu şekilde.